Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki kaldığımız konuya devam edeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki konumuzda, daha önceki konumuzda raspa öncesi yüzey hazırlığından, bir önceki konumuzda da yüzey hazırlığından, ön yüzey hazırlığından, boya öncesi ön yüzey hazırlığından bahsetmiştik arkadaşlar. Ve orada mekanik aletler ve el aletleriyle yapılan raspa temizliğinden bahsedip raspa profillerinden bahsetmiştik. Raspa sonrası yüzey profillerinden bahsetmiştik. Mekanik ve el aletleriyle yapılan raspa yüzeylerinde hatta geri şöyle gidelim. Manuel ve aşındırıcı ekipmanlarla yapılan el raspa aletlerinde ST2 ve ST3 yüzeylerinden çıkacağından bahsetmiştik. ST2 ve ST3 yüzeylerinde zaten bakımsız yüzeylerdeki pas kalıntıları, eski boyalar, yabancı maddeler vesaire kalmıyordu. ST2'de de ST3'te de kalmıyordu. Fakat ST3'te ilaveten çok daha detaylı bir işleme tabi tutulup neredeyse metalin parlayasıya kadar temizliğinin yapıldığı bir yüzey hazırlığıydı. Avantaj ve dezavantajları vardı. Bu çeşitli el aletleriyle ya da döner başlıklı aletlerle yapılabilirdi. İşçilik gerektirirdi. Ancak aşındırıcı raspadan bahsetmiş ve şu anda detaylarına ineceğimiz SA yüzey hazırlıkları vardı. Bu SA yüzey hazırlıklarında da SA1, SA2, SA3, SA4, SA2,5, SA3 yüzeylerine erişebiliyorduk. Bu yüzeylerde de SA3'te sacın ilk günkü rengi olan gri sac metalik rengine ulaşabiliyorduk. SA1'de SA3'e kadar ki 4 standartta yüzeyde kaba, pas, meneviş, boya kalıntısı ve döküntüler kalmıyordu. Bunların yapılması için şimdi anlatacağımız curuflar kullanılırdı arkadaşlar. Şimdi gelelim aşındırıcıların sınıflandırılmasına. Aşındırıcılar genellikle iki kapsamda sınıflandırılır. Bunlar metalik aşındırıcılar ve mineral aşındırıcılar. Bunlara aşındırıcı curufları da diyebiliyoruz. Bu metalik aşındırıcılar köşeli, yuvarlak, silindirik şekillerde olabilirler. Doğal aşındırıcılarsa yani curuf halinde olan cevherlerin işte bakırlar gibi, nikel gibi, kömür gibi, demir gibi bu cevherlerin Yüzeye hava ile püskürtülmesiyle yardımıyla yapılan raspalardır. Bunların işte köşeli olanları ya da yuvarlak olanları ya da silindirik olanları olabilir. Yüzeyde her birinin farklı bir şeyi olacaktır. Şekli olacaktır. Yüzeye atıldığında işte kimileri mesela yüzeyi çok paramparça ederken kimileri yüzeyde daha uniform bir tırnak diş pürüzlülüğü elde edecektir. Boya öncesi pürüzlülük önemliydi hatırlıyorsanız. Boya sonrası da pürüzsüzlük önemliydi. Fazla pürüzlü olması pittinglere neden olurdu hatırlıyorsanız. Değil mi? Fazla pürüzlü, fazla işte undercut'lar falan mesela bunun undercut'a benziyor neredeyse. Bunlar undercut'lar sorunlara neden olurdu. Crevice'lara neden olabilirdi, değil mi? Gerçi crevice değil, bunlar pitting'de şeye çok benziyorlar. Undercut'a çok benziyorlar. O yüzden uniform bir yapıya sahip olması daha tercih sebebidir. Ama her birinin bir parası vardır. Her birinin bir işçiliği vardır. Her birinin bir ücreti vardır dolayısıyla. Ve dediğimiz gibi SA1'den SA2, 2,5, 3'e kadar bir yüzey elde edilirdi. İşte bu yüzeylerde en temiz yüzey olan SA3 yüzeyinde hiçbir boya kalıntısı, kaba pas, meneviş vesaire kalmamıştır yüzeyde. Ama dediğim gibi her birinde bir işçilik gerekir. Bu işçilikte de ekstra para, maliyet, materyal, malzeme gerekiyor. O yüzden bir kere armatörün tersaneye girmeden önce bu yapılacak tersane bakım tutumuyla alakalı bir anlaşma yapması lazım şirketle, tersane şirketiyle. Ona göre yüzey standardının belirlenip o yüzey standardına göre işlemin anlaşılması lazım, ücretin anlaşılması lazım. Ve burada yapılacak olan yüzeyler uluslararası standartlarda olduğu için elinize bir SA3 boya yüzey kartelasını getirip yüzeyin yanına koyduğunuzda bu yüzey SA3 ya da SA3 değil de SA2,5 ya da SA2'ye kadar yapılmıştır diye karşılıklı olarak bunları inspection, denetleme yapabilirsiniz şirketinizde, tersane şirketi arasında. Spesifik uygulanabildiğinden emin olunması lazım bu operasyonun. O yüzden yüzeyde önce bir test yapılabilir. İş başlamadan önce hemfikir kalınması ve daha sonraki aşamalarda da oluşabilecek fikir ayrılıkları ve tartışmaların önlenmesi açısından bu tarz bir uygulamaya gidilebilir.
Gelelim bu grid raspasındaki yüzey darbelerine. Grid raspasında yüzeye gönderecek olan grit tanecikleri, yani bu köşeli, yuvarlak ya da silindik olarak gönderecek grit taneleri yüzeye çarptığında yüzeydeki kaba boyayı, pası, menevişi yüzeyden kaldıracak, değil mi? Fakat çarptığında çok yüksek süratle çarptığı için boyanın temiz olan yerlerinde de yine bir gördüğünüz gibi çatlamalara, deformasyonlara neden olacak. Korozyona uğramış alanlarda korozyonu alacak ama korozyona uğramamış olan alanlarda da ne yapacak? Burada yaralamalara neden olacak. Eğer böyle yüzeyde az bir miktarda kısımda raspa yapılacaksa buna spot raspa denir. İşte bu spot raspa sadece korozyona uğramış olan alanlarda yapılan kumlamadır. Daha sonra da bu spot kumlama yapıldığı için burada da spot bir korozyon ürünü ortaya çıkacak. O yüzden buralarda aşındırıcı kökenli darbelerin oluşacağını düşünerek buraların muhakkak taşlanması, yumuşatılması gerekir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Hatırlarsanız yüzeyde undercut'ları nasıl ki kaynak sıçraklarını alıyorduk. Burada da spot raspa yapılmışsa spot raspa sonrasında da aşındırıcının yapmış olduğu buradaki darbelerin ve işte çatlakların giderilmesi için burada yine bir taşlamayla yumuşatma yapılması gerekir. Çünkü grit taneleri yüzeye vurduğunda saca kadar ulaşan kısımlar olduğu gibi saca kadar ulaşmayan yaralanmalar da meydana gelecek. Ve buralarda boya iyi uygulanabilse de buralarda boya iyi uygulanamayacak. Ve neticesinde de en sonunda da buradan içeriye havanın, suyun, nemin nüfuz etmesiyle beraber koruyucu tabaka azalacaktır. Mesela şurada 3 tabakalı bir boya koruması var, değil mi? Bu 3 tabakalı boya koruması burada neredeyse bir tabakanın dahi altına inmiş. Yani birinci tabaka, ikinci tabaka, birinci tabaka gitmiş, ikinci tabaka yaralanmış, üçüncü tabaka yaralanmış. Birinci tabaka tamamen yok olmuş, ikinci tabaka yaralanmış, üçüncü tabaka yaralanmış. Birinci tabaka tamamen yok, ikinci tabaka neredeyse yok. Burada birinci tabaka yok, ikinci tabaka yok, üçüncü tabaka da çok az. Boya film kalınlığı iyice az. Dolayısıyla burada müthiş bir hızlı raspa başlayabilir. O yüzden buranın taşlanması lazım arkadaşlar. Taşlanarak yuvarlatılması lazım. Ve neticesinde gördüğümüz yerde burada bir spot raspa yapılmış. Yani armatör Mesela arabasını komple boyaya koymuyor da adam. Diyor ki mesela sadece çamurluğu boya, değil mi? Çamurluğu boyuyor. İşte arabanın, geminin de diyelim ki belli başlı yerlerinde sadece kaba pas olan yerlerine raspa yap, spot raspa yap diyor armatör anlaşma olarak. Az param çıksın. Tersaneden gemi bir günde iki günde havuzdan çıksın diyor. Tamam hadi yapalım. Tersane için problem değil. Yapılıyor. Ve buralarda aşındırıcının çarpmış olduğu ve zedelemiş, yaralamış olduğu eski boyanın üzerindeki şeyler nedeniyle, çatlaklar nedeniyle yeni boya yüzeye tam nüfuz edemiyor. Ve gördüğünüz gibi buralarda yaklaşık 6 ay 1 yıl sonra bir spot raspa neticesinde spot bir korozyon meydana geliyor. Hele de yüzey iyice kenarları yumuşatılmadan boyaya alınmışsa o zaman kenarlarda boya film kalınlığı daha az olacak ve dolayısıyla buralarda da korozyon atakları meydana gelecek. Bakın burası da geminin bir dış kaplaması, yani su hattının altında kalan kısmı. Burada da spot raspalar yapılmış. Zaten spot raspaların yapıldığı yerler çok belli. Spot raspaların yapıldığı yerlerde eski boya sisteminde keskin kenarlar oluşmuş ve burada gevşek kenarlarda kalkmalar meydana gelmiş. Blister oluşumları, kalkmalar, korozyonlar bir süre sonra ortaya çıkmış. Çok iyi faydalı bir netice anlamamış. Bakın mesela burada da bir spot raspaya alınmış. Yani ben burada armatör anlayamıyorum. Ya buraya spot raspayı alıyorsun, şuraya alıyorsun, şuraya alıyorsun, şuraya alıyorsun. Ulan bunun hepsi zaten her taraf neredeyse spot raspa yapılmış. O zaman bu kadar çok sayıda spot raspa yapacağına, çünkü bu kadar çok sayıda spot raspa yapıyorsan çok sayıda da gevşek kenar ya da yaralı kenar meydana geliyor. Bu kadar fazla spot raspa yapacağına daha detaylı her tarafta bir raspa yapmak kesinlikle tercih sebebi. Yoksa bu kadar spot raspa yapıyorsak bu kadar da yumuşatma yapmak lazım. Yine işçiliği iki katına çıkarmış olmak gerekiyor. O kadar spot raspa yerine çok daha detaylı bir aşındırıcı yapılması daha tercih sebebi. Ama mesela şu yüzeye bakalım. Mesela bu yüzey kocaman bir yüzey olduğunu varsayalım. Mesela diyelim ki 20 metreye 20 metrelik bir yüzey. Bu 20 metre 20 metre yüzeyden nokta kadar yerlerde pas oluşumu var. Geri kalan yerlerde bir problem yok. O zaman sadece buraya, buraya, buraya spot raspa yapılır. Kenarlar taşlanır. Bu taşlanan yerlerden sonra da işte buralarda yaranın oluşumu giderilir, taşlanır, yuvarlatılır ve ondan sonra raspaya geçilir. Ancak Buradan buraya ve buradan da buraya kum raspasının gitmesi sırasında kum raspasının nozulunu tutan işçi, tersane işçisi buradan buraya gelirken kum tanelerini buraya püskürteceği için, buradan buraya gelirken kum taneleri buraya püskürteceği için buralarda da deformasyon neden olabilir. İşte spot raspanın en büyük sıkıntısı budur zaten. Yani adam elinde tetikle basıp burayı raspa yapsa, tetikten elini çekse burayı raspa yapsa, tetikten elini çekse burayı raspa yapsa fazla bir taşlama yapılan yer kalmaz. Ama tetiği tutamayacağı için buradan buraya kadar hep yaralama yapacaktır geçişler sırasında. İşte bu touch-up noktalarında, bindirme yerlerinde her katta spot yerler fazlalaşacak. Birçok spot küçük küçük raspa yapmaktansa o alanın bölgesel olarak komple raspa yapılmasını ben tavsiye ederim arkadaşlar. Eski boyalı alanlardaki kenar kısımlar muhakkak yumuşatılması lazım.
A painted surface may suffer from damage in only a small part of the total area. The steel inside the damaged area will be corroded and the paint edges will be loose and sharp. Spot blasting is often used to remove the rust prior to maintenance painting. Unfortunately, the intact paint around the damaged area may suffer impact damage.
Anladınız değil mi arkadaşlar? Buradan buraya geçerken, raspa yaparken buradan buraya geçiş sırasında o grit taneleri hiç pas olmayan yerlerde de çatlaklar ve işte yaralanmalar meydana getiriyor. Bunlar da daha ileriki seviyelerde korozyon ürünlerinin burada çıkmasına neden oluyor. Bu yüzeye boya yapalım. Yani bir hayal edin. Bu yüzeye boya yapalım. Evet, burada pas oluşumu yok zaten. İşte raspa yapılmış. Buraya boyadık. Ve buralarda boyadık. Taşlama yapmadan boyadık tabi buraları. Burada bu şey oluşmayacak. Korozyon oluşmayacak. Çünkü bu yüzey tertemiz. Boyası da tertemiz. Ancak buralarda korozyon oluşacak. Korozyon önce buradan başlayacak. Yani ilk versiyonda burayla burada korozyon vardı. İkinci versiyonda burayla burada korozyon yok. Burada korozyon var. Ne oluyor? Saç gide gide burası yaralı, burası yaralı, bir sonraki yıl burası yaralı, bir sonraki yıl burası yaralı derken sacın tamamına yarayı vermiş oluyorsunuz. Tıpkı şu fotoğraftaki gibi. Ya da şu fotoğraftaki gibi.
Prior to maintenance painting. Unfortunately, the intact paint around the damaged area may suffer impact damage. Never paint on such areas without first grinding or
Bu asla yapılmamalı arkadaşlar. Kestirme fırça atılır. Doğru. Ama burası taşlanmadan kestirme fırça atılırsa o zaman maalesef boyanıza da yazık, işçiliğinize de yazık, hatta raspanıza da yazık.
feathering the edges of the damaged paint.
Taşlama yapılması lazım.
In this case, Solvents from the newly applied paint will cause the damaged edges to curl up.
Şimdi ikinci kat kestirmeyi atıyor.
Even after two maintenance coats, the rough paint is visible. Damaged paint after spot blasting is a very poor substrate for paints, and corrosion will develop in short time. A better alternative would be to disc grind the damaged areas.
Oysa doğrusu buraların yuvarlatılması.
A smaller area will be affected, and at the same time the sharp edges of the paint can be feathered.
Fakat bu kadar uzun süre yuvarlatmanın da dezavantajı orada parlama riskinin oluşması.
Clean
Hani bizim mekanik aletlerle yaptığımız raspa neticesinde çıkan yüzey gibi.
the surface and apply the paint to the specified dry film thickness.
Ama spot raspada kaçınılmazdır bu.
Again, spot blasting removes rust, but destroys the intact paint around the damage. It is important, therefore, to ensure that edges of old paint are feathered down to intact paint before applying the new paint. If this is not carried out, such areas will suffer from corrosion very quickly.
Evet arkadaşlar, burayı anladık değil mi? Arkadaşlar yaklaşık 17 dakika olmuş. O yüzden dersimizi burada bitiriyorum. Önümüzdeki hafta su raspasından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.